Merhabalar. Bugün yine ilginç bir konuyu ele alacağız. Konumuz Hz. Muhammed'e hakaret eden İtalyan tarihçi Leon Caetani'ye Atatürk'ün verdiği cevap. Dilerseniz hemen başlayalım. Atatürk bildiğiniz gibi Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bir de Kültür Savaşı vermiştir. Hatta bu çabaların ürünleri olarak Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi gösterilebilir. Atatürk'ün üzerinde en çok uğraştığı konulardan birisi ise Türk tarih tezi ve buna paralel olarak vatandaş için medeni bilgiler çalışmalarıdır. Bu çalışmalar yapılırken Atatürk bizzat alakadar olup olayın içerisinde yer almıştır. Biliyorsunuz ki Atatürk tarih meselelerine oldukça meraklı olmasının yanı sıra bu konularda donanımlıdır ve araştırmayı sever. Bu çalışmalar devam ederken Atatürk bazı noktalar ile bizzat ilgilenmiş, bazı yerleri bizzat kendisi yazmış, çalışmaların bilimsel tabanda devam edebilmesi için yerli ve yabancı kaynak taramaları yapmıştır. Atatürk'ün üzerine dikkatle düştüğü konulardan birisi ise İslam tarihidir. Atatürk, İslam tarihinin hurafelerden ve batılı Hristiyan yazarların hakaretlerinden korunarak yazılmasını, gerçekçi ve tarih bilimine uygun olmasını arzu etmiş ve çalışmalara bu yönde devam etmiştir. İşte tam bu arka planda size gerçekleşen bir olayı ve Atatürk'ün Hz. Muhammed hakkındaki fikirlerini Şemsettin Günaltay'ın anılarından aktarıyorum. Günaltay şöyle söylemektedir. Atatürk tarihe karşı büyük ilgi gösteriyor. Bu konularda yazılan kitapları okumaktan derin zevk alıyordu. Sonraları bu sevgi daha çok artmış, tarih araştırmalarına büyük önem vermiştir. Bu sıralarda bir gün Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreter Katibi Tevfik Bıyıklıoğlu tarafından evime bir eser müsveddesi ve bir mektup getirildi. Burada Atatürk, İtalyan tarihçi Leon Caetani'nin İslam Tarihi eserini incelemesi için Şemsettin Günaltay'a göndermiştir. Bilmeyenler için belirtelim ki Şemsettin Günaltay İslam tarihi uzmanıdır. Şimdi tekrar Günaltay'a kulak verelim. Atatürk bu eseri incelememi istemiş, Yalova gezisinden döndüğünde değerlendirmemi dinleyeceğini belirtmiştir. İslam tarihinin ilk dönemlerini ve peygamberin hayatını anlatan bu eser bilimsel bir görünüm verilmiş olmakla birlikte aslında hiç de bilimsel değildi. Bu eserin papazlar tarafından yazılan kaynaklar ele alınarak yazıldığı ilk bakışta anlaşılıyordu.
Muhammed bu eserde sönük bir adam olarak anlatılıp ortaya attığı fikirlerin diğer dinlerden alıntı olduğu, Muhammed'in yakınlarının telkinleriyle hareket eden şahsiyetsiz birisi olduğu yazmaktaydı. Aradan bir hafta kadar geçtikten sonra Genel Katip Atatürk'ün ertesi gün öğlen benimle görüşmek istediğini telefonda bana bildirdi. Dolmabahçe'ye gittim. Atatürk masasının önündeki sandalyeye oturmamı işaret etti. İltifatta bulunduktan sonra gönderdiği eser hakkındaki fikirlerimi sordu. Eserin hakikate uygun ve bilimsel bir yönünün olmadığını söyledim. Fikirlerimi açıkladım. Ben sözlerime devam ederken Atatürk'ün gözlerinde adeta büyük bir şimşek çaktığını gördüm. Ben sözlerimi bitirince Atatürk şunları söyledi. Muhammed'i bana cezbeye tutulmuş sönük bir derviş gibi tanıttırmak gayretine kapılan bu gibi cahil adamlar onun yüksek şahsiyetini ve başarılarını asla kavrayamamışlardır. Anlamaktan da çok uzak görünüyorlar. Cezbeye tutulmuş bir derviş, Uhud Muharebesi'nde en büyük bir komutanın yapabileceği bir planı nasıl düşünüp de yapabilir, dedi. Daha sonra önündeki kağıda Uhud Muharebesi'nin planını çizdi. Her iki tarafın da kuvvetlerini, tedbirlerini, peygamberin savaştan önceki ve sonraki kararlarını beni hayrete düşüren bir kavrayışla izah etti. Daha sonra gözlerini bana çevirerek şunları söyledi. Tarih, hakikatleri çarpıtan bir sanat değil, belirten bir bilim olmalıdır. Bu küçük harpte bile askeri dehası kadar siyasi görüşüyle de yükselen bir insanı, cezbeli bir derviş gibi tasvire yeltenen cahil serseriler bizim tarihi mesaimize katılamazlar. Muhammed bu savaş sonunda çevresindekileri harekete geçirerek kendisinin yaralı olmasına bakmadan galip düşmanı takibe kalkışmamış olsaydı bugün yeryüzünde Müslümanlık diye bir varlık görülemezdi. Nasıl? Şaşırtıcı değil mi? Aslında şaşırtıcı değil. Peygamber daha önce bir videomda da anlattığım gibi gelmiş geçmiş en büyük devrimci olarak görülmektedir. Ve arkadaşlar, devrimciler her zaman birbirlerine saygı duyarlar. Unutulmaması gerekir ki Atatürk de bir devrimcidir. Atatürk, İslam öncesi Arap toplumuna da İslam tarihine de vakıftı. Zaten bu bilgilere vakıf olan bir kimsenin Muhammed'i takdir etmemesi, ona hayranlık beslememesi mümkün değildir. Ayrıca Atatürk'ün din üzerine düşündüğü, bu konuları önemli bulduğu, Kur'an'ın Türkçesiyle birlikte Fransızcasını dahi defalarca kere okuduğunu, bazı ayetlerin altlarını çizip yanlarına notlar aldığını bilmekteyiz. Bugün ona din üzerinden saldıranlar onun Kur'an bilgisinin veya peygamber bilgisinin onda birine dahi sahip değillerdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.